Çocuklar merhaba, ben Serkan Ayaz. Bolu Doğa Koleji Kodlama ve Robotik öğretmeniyim. Ve malum bir koronavirüs salgını var ve bu salgından ötürü de artık bu derslerimizi bu platform üzerinden biz gerçekleştirmiş olacağız. Şimdi benim sizlere birkaç anlatmak istediğim husus var. Bildiğiniz gibi biz sizlerle, yani bizim okulumuzdaki 3. sınıfa giden öğrencilerle Scratch programını biz halihazırda görmeye devam ediyorduk. Fakat bizim okulumuzdaki Scratch programını biz okulumuzdaki bilgisayarlarımızda masaüstü versiyonda kullanıyorduk. Peki bu sistemde bu işlemler peki nasıl olacak? Biz artık Scratch'i Google üstünden yapacağız. Ve bu noktada da ilk önce bir üyelik sistemiyle Scratch'e üye olmamız gerekiyor. İsterseniz hemen gelin bu üyelik işlemiyle hızlı bir şekilde bu dersimize başlamış olalım. Önce Google'larımızı açıyoruz ve direkt olarak buraya Scratch yazıyoruz. Bir süre bekliyoruz ve burada Scratch'in kendi ana sayfasına bir kere tıklıyoruz. Ve şimdi bakın işte burada sizlerin de gördüğü gibi sağ üst tarafta bir giriş yap yazıyor. Bir Scratch'e katıl yazıyor. Bakın bir de şurada bir tane oluştur butonu var. Bu oluştur butonunu arkadaşlar biz çok fazla kullanmayacağız. Bunun çünkü bir sebebi var. Ben artık bu saatten sonra hani sizlerin de bir tane Scratch sayfasının olmasını istiyorum. Eğer hali hazırda bir Scratch sayfanız varsa hiçbir şekilde Scratch'e katılmanıza gerek yok. Buradan giriş yapa basıp gerekli olan bilgilerinizi yazdıktan sonra sisteminize girişinizi yapabilirsiniz. Diyelim ki hiçbir hesabımız yok ve sıfırdan bir hesap açmamız isteniyor. Önce şuradaki Scratch'e katıl butonuna bir kere basıyoruz. Ve bakın bizden bir tane kullanıcı adı istedi Scratch. Ben kendi adımı şöyle bir yazayım. Şuraya bakın ben geliyorum ve şu anda bir uyarı aldım. Username taken, try another diyor. Bunun anlamı şu, bu kullanıcı adı alınmış. Farklı bir kullanıcı adıyla bu hesabını oluştur diyor. Benim Gmail'im serkanayazpost@gmail.com olduğu için ben buraya serkanayazpost yazıyorum. Bir parola oluşturmamı istiyor. Hemen o parolamı oluşturuyorum. O parola ve benim o parolamın aynısını bir kere daha yazmamı istiyor. Ben tekrardan şöyle yazıyorum. Özür dilerim, burayı 2020 yapalım. Ben parolamı bu şekilde yapıyorum.
Ve buradan bir ülke seçmemi istiyor benden. Geliyorum buraya ve Türkiye'yi seçiyorum. Buradan da benim doğum yılımı istiyor. 1991'i ben seçeyim. Sizinkisi tabii neyse onu seçeceksiniz. Burada bizim cinsiyetimizi soruyor. Ve bir e-posta adresi istiyor bizden. Şimdi burası çok önemli. Şimdi burası da neden çok önemli? Şöyle. Şimdi kendinize ait bir tane hesabın olmasını istiyorsanız buraya bir tane e-posta yazmak zorundasınız. Zaten bizim de isteğimiz bu. Bu noktada anne ve babalarımızdan yardımlarınızı alabilirsiniz. Onların e-posta adreslerini buraya girebiliyorsunuz. Ben hemen buraya kendi e-posta adresimi giriyorum. Bu şekilde bana e-posta gibi bilgilendirmelerde bulunmalarını istiyorum ve hesabımı oluştur diyorum. Bir süre bekledikten sonra arkadaşlar benim hesabımın oluştuğuna dair bu mesajı elde ediyorum ve başlayın diyor. Bu butona tıklıyorum. Bir süre bekliyorum ve işte artık bu sayfa benim sayfam olmuş oluyor. <clears throat> Şimdi burada çok önemli bazı hususlar var. Burada sizlere yardımcı olunabilecek olan bazı içerikler var. Örneğin şu kütüphaneden o içeriklere rahatlıkla erişebiliyorsunuz. Aynı şekilde Scratch'te önceden hesabı olan dünya üzerindeki diğer insanların yapmış oldukları projeleri burada görebiliyorsunuz. Eğer buraları çok dikkatli bir şekilde incelerseniz zaten her şeyi rahatlıkla anlayabileceksiniz. Fakat burada benim anlatmak istediğim çok önemli bir şey daha var. Bakın şurada bir tane dil seçeneği var. Şimdi bazı bilgisayarlarda bu sayfa İngilizce gelebilir. Şayet bu sayfa size İngilizce gelmişse şuraya bir kere basıp buradan Türkçeyi eğer seçerseniz bu sayfanın da Türkçe olduğunu rahatlıkla görmüş olacaksınız. Bakın şurada bir tane arkadaşlar klasör var. Burası çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü sizin artık bu saatten sonra Scratch'te yapmış olduğunuz tüm projelerin hepsi buraya otomatik olarak yüklenmiş olacak. Ve ihtiyacınız olduğunda siz nerede olursanız olun, isterseniz okulda, isterseniz evde, isterseniz başka bir yerde Scratch hesabınıza girip yapmış olduğunuz o projelerinizi arkadaşlar böyle burada görmüş olacaksınız. Bu çok önemli bir husustu. Biz şu ana kadar hiçbir proje yapmadığımız için bizim şu anda bu sayfamız arkadaşlar boş. Biz yeni projelerimizi zaten yaptıkça da Bu sayfanın içerisinde o projelerimizi de görmüş olacağız. Ben şimdi bir tane örnekle hızlı bir şekilde başlayacağım. Ama siz hani bu örneği hiçbir şekilde yapmayın. Hani ben sadece bu alan nasıl bu görünecek onunla ilgili bir açıklama yapmak için aslında ben bir örnek yapmak istiyorum. Bakın şurada yeni proje diyor. Buraya geldim. Bir kere bastım ve beni Scratch kendi editör sayfasına yönlendiriyor. Yani bizim sizlerle sınıfta yapmış olduğumuz aslında ekranın aynısı. Sadece bu onu bir hani web sitesinin üzerindeymişçesine burayı düşünebilirsiniz. Buranın açılması birazcık zaman alabilir. Bu sizin internet hızınıza bağlıdır. Evet, benim şu anda Scratch ekranım geldi. Bizim okuldaki masaüstü Scratch'lerle buradaki Scratch'in tek farkı ne? Tek farkı şu. Bakın kod kütüphanesinin olmuş olduğu bu yer web ortamında sol taraftayken bizim okulda kullanmış olduğumuz Scratch'te sahne alanı sol taraftaydı ve kod alanı da bakın hemen şu orta taraftaydı. Tek farkı bu. Farklı hiçbir tarafı yok. Buraya baktığımız zaman buradaki aslında kodların da hepsinin İngilizce olduğunu görebiliyoruz. Bu sayfayı da şu şekilde Türkçe yapabiliyoruz. Hiçbir şekilde şuraya bakmadan. Şuradaki bakın dünya işaretinin üstüne bir kere basıyorum. Aşağıya doğru iniyorum ve Türkçe'ye basıyorum. 1 ya da 2 saniye içerisinde bu sayfanın da artık Türkçe olduğunu görebiliyorum. Gelin ilk projemizi hemen hızlı bir şekilde yapalım. Siz zaten bunları biliyorsunuz ama ben hani o sayfa, yani benim projelerimin içerisinde bulunmuş olduğu o klasörün içerisine bu proje nasıl gidecek, ben aslında onu göstermeyi istiyorum sizlere. Bakın şurada bir tane kod bloğumuz vardı. Bunun şöyle azıcık bir yakınlaşayım. Bunun ismi şuydu. Yeşil bayrağı her tıkladığımda, yani şuradaki bayrağı her bastığımdaydı. Sizlere zaten ben bu örnekleri ben yapmıştım. Örneğin ben 20 adım ilerlemesini istiyorum. Ve 20 adım ilerlediğinde de 90 derecelik bir açıyla bir dönüş yapmasını istiyorum. Ve geldim buradaki yeşil bayrağıma bastım. Bakın önce bir 20 adım gitti ve hemen ardından da 90 derecelik bir açıyla bana bu dönüşünü gerçekleştirmiş oldu. Şimdi burada projenize bir tane isim verebilirsiniz. Ben örneğin buna ilk projem diyorum. Ben böyle bir isim verdim buna ve bakın şurada şimdi kaydet diye bir buton var. Buraya geldim, bastım ve bakın şu anda benim o projemin Scratch benim kütüphanemin içerisine kaydetmiş oldu. Gelin hemen bir kontrol edelim. Şuraya hemen bir kere bastım. Bakın işte burada.